Var.
Evet, bugün Kerem bana bulaşık makinesini boşaltmamda yardım edecek değil mi anneciğim?
Şimdi bak.
Aferin benim oğluma. Çünkü Kerem bulaşık makinesiyle oynamayı çok seviyor. Evet. Bulaşık makinesini boşaltıp.
Arkadaşlar ben şimdi anne yardım edeceğim biliyor musun?
Evet. Evet, anneye yardım edecek Kerem bugün bulaşık makinesini boşaltmamda değil mi anneciğim? Evet, tabaklarımızı kırmadan Kerem bana veriyor. Çünkü bulaşık makinesiyle oynamayı çok seviyor Kerem. Kapağına oturmayı, selesini asılmayı değil mi annem?
Sıcak biraz.
Evet, arada bulaşık makinesinin üstüne oturup oy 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 oy.
Ya. O yine mi yakıyor?
Evet annem, ver şimdi bana bu tabakları. Benim oğlum annesine yardım ediyor değil mi aşkım? Aferin anneme.
O yine o elim yaptı ya.
Aferin. Ay düştü mü annem? Tamam, onu alırız oradan.
Elim
Tamam, al onu da ver bana. Bulaşık makinesiyle oynamak değil mi anneciğim?
o yine yaptı. Elim yaptı.
Benim mi ya? Sıcak mıymış annem? Sıcak değil ki, soğumuş annem. Kurutmaya geçmiş. Makine bulaşıkları kurutmuş.
Büyük bu. Ben büyük diyorum.
Evet, bu büyük. Büyük annem, sen kaldırabiliyorsun değil mi büyük tabakları? Evet. Evet anneciğim, alabilecek mi anneciğim onu? Ben yardım edeyim mi sana? Yardım edeyim mi anneciğim? Ay ay ay, dur ben yardım edeyim sana. Aldın mı? Tamam, ver bana anneciğim. Aferin benim oğluma. Hı. Aferin anneciğime.
Şimdi bunları alacağım.
Evet, şimdi onları alacağız anneciğim. Ver onları da bana. Dikkat et ama düşme. Düş, dur, dur yavaş. Onu öbür taraftan alabilirsin. Kaldırabildin mi? Yavaş anneciğim. Tamam.
Şimdi bitti.
Bitti mi anneciğim?
Kapatayım açayım.